Bu taraf ikinci etap.
Hı hı.
Şu taraf ve arkası birinci etap başkanım. Şimdi o zaman
Tebrik ederim.
Böyle bak.
Çok temiz iş. Vallahi bravo.
başkanım.
Bizim B1 blok olarak 2+1'leri adlandırdığımız bir bloğumuz birinci etapta var. 3 blok da ikinci etapta var başkanım. Uyum içinde başkanım burada vallahi Ozan diyebilirim. Ozan, sizin kontrolörler, belediye, bizim ekip. O yüzden biz burada böyle gayet rahat bir şekilde
Başkanım biraz saf tarafına geçelim. En önemli. Isıtma sistemimiz merkez sistemi, daire içi ısıtma ve ani su ısıtıcısı burada.
ani su ısıtıcı koyduk mesela başkanım.
Çok güzel ya. Tam ideal. Bravo.
Dolabı buraya planladık başkanım. Yatak da böyle geldiğinde yatak.
Tam ideal aile odası işte.
Evet, ideal.
Kolay gelsin.
Ekip heyecanlı ama başkanım bizim genç stajyerler.
Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel. Aynen. Çok güzel, çok kompakt. Ben bayıldım yani.
Bu da büyük balkonu. Ferah işte bu farkı var diğer 2+1'den.
Ya en basitinden depreme dayanıklı, sağlam, tertemiz bir evin oluyor yani.
Çok sağlam. Çok sağlam başkanım. Tamamı perde beton böyle.
Hiç. Keşke her ev böyle olsun.
En küçük kolon kesiti bir.
Bu dairenin şeyi aynısı.
Hı hı. Masayı döndürün bakayım nasıl.
Tabii hemen masaya dönüyoruz.
Tamam. 10 numara. Aynen.
Her şey ölçülü. Böyle bir tasarım da yaptık yani eğer birebir ebeveynin için iyi.
Çok güzel. Ebeveyn falan çok güzel canım. O ideal ebeveyn.
Depo kaç metrekare aşağıda?
Evet.
Çok güzel.
Bir şey modül.
Elinize emeğine sağlık. Harika olmuş.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım.
Allah çok keyifli bu balkon da çok. Buraya masa da atılır, yemek de yenir.
Evet. Evet yani burası
Kapatsan kapatırsın.
O şantiye alanında da çok güzel konut projeleri olur. Dağın eteğinde.
Orası imarı konut zaten başkanım.
değil mi?
Arkadaşlar kolay gelsin.